İlla Ankara'daki nüfuslu dostlarımızı mı arattırak ya?
Lan sen beni tehdit mi ediyorsun lan? Ay. Gel ara, gel.
Yok amirim, ben o manada şey etmedim ya.
Hangi manada şey ettin lan? Bunun başka manası mı var? Gel lan ara, bekliyorum, gel.
E şimdi kimi arayacağım baba?
Ne bileyim lan. Gel gel, gel. Ha. Buyur.
Sıfır üç yüz on iki çalıyor. Alo! Anıtkabir mi? Atatürk'le görüşecektim. Ney? Atatürk öldü mü? Hayır. Atatürk ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Lan yürü git. Bir de popülizm yapıyor. Telefonun kablosu bile bağlı değil.